Herkese merhabalar arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Baharın Yemek Sepeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hakiki Kayseri sucuğu nasıl pişirilir onu paylaşacağım. Ee, en önemli, en farklı tarafı kesinlikle yağ kullanmadan suyla pişirmemiz. Bu da hem e, kalori yönünden, zaten sucuk kalorili bir yiyecek. O yüzden suyla pişirdiğimiz zaman daha kalorisi düşük oluyor ve çok lezzetli oluyor. Kendi yağı sonradan çıkıyor zaten. Ee, siz de eğer bilmiyorsanız bu yöntemi gerçekten hayret edeceksiniz. Ben bu yöntemi eşimden öğrenmiştim. Ve öğrendiğimden beri kesinlikle yağ kullanmıyoruz. Yoksa biz eskiden yağla yapardık. Ama artık kesinlikle suyla yapıyorum. iki adet sucuğum var. Tabii ki Kayseri'nin meşhur sucuk markalarından. Ben Kayseri'de yaşıyorum. Kendim aslen Hataylıyım ama Kayserili oldum artık. Ve sucuk bizim gerçekten vazgeçilmez lezzetlerimizden birisi. Bugün hafta sonu için sizinle bu tarifi paylaşmak istedim. iki adet sucuğumu öncelikle su, suya tuttum. E, kabuğunun daha çabuk soyulması için. Soydum, ikiye böldüm. Onları kestim. E, dört kişiydik biz kahvaltıda. iki tane sucuk bize çok güzel yetti. dört tane yumurta kırdım. Suyu koydum. Yarım su bardağı kadar su ekledim. Güzelce yağı çıkana kadar, suyunu çekene kadar altı açık bir şekilde pişirdim. Daha sonra bir tabağa biraz kaşar peyniri rendeledim. O sizin keyfinize kalmış, azlığı çokluğu veya kaşar kullanıp kullanmayacağınız. Rendelediğim peynir ve dört yumurtayı da birlikte çırpıp pişen sucuklarımın üzerine döktüm ve çok fazla karıştırmadım. Ara ara böyle akları çok cıvık kalmasın diye göreceksiniz şimdi videoda. Yavaş yavaş kaşıkla aralarını açtım güzelce pişsin diye ve kahvaltıya hazır oldu. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olmanızı bekliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. Hafta sonuna çok yakışacak bir tarifti bu. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.